Evet, selamünaleyküm. Bahçeli Hobi Evleri Diyar Doğan ben. Evet, şu harika doğa görseline sahip güzel bir altı bin beş yüz metrekarelik bir tarlanın içerisindeyim. Bakın tarlamız burası. Bağlı bulunduğu köy. sekiz yüz metre mesafede Yeni Akçapınar Köyü ve Gönen'e manzarası mevcut. Gönen'e dört kilometre mesafede olan bir yer. Bu yerimiz harika meyve bahçeleriyle çevrili. Burası da yine meyve bahçesi olabilir. Çok güzel erik bahçeleri var burada. Ceviz bahçeleri var. Trabzon hurması var. Ve karşı tarafı boydan boya büyükçene kivi bahçeleri mevcuttur. Toprağı yapı gereği çok güzel. Bakın her türlü meyve ve tarım elverişli bir toprağa sahiptir. Alt tarafı deredir. İnce bir deresi vardır. Evet. altı bin beş yüz metrekaremizin, tarlamızın doksan beş metre resmi kadastrol yola cephesi vardır. Asfalt yoldan bir kilometre içeri giriyorsunuz ve kadastrol yola cephesi olan altı bin beş yüz metrekare bu tarlamız Bahçeli Hobi Evleri Diyar Doğan tarafından satılıktır efendim. Aynı yerde ve aynı bölgede gene resmi kadastrol yola cephe ve altında bitişik deresi olan yedi bin dört yüz metrekare daha yerimiz mevcuttur. Evet, orası da hemen şu büyük ağaçtan diğer tarafa, dereye doğru, dereye kadar olan kısım yedi bin dört yüz metrekare. Burası da altı bin beş yüz metrekare. İkisi de bir de satılık, ayrı ayrı da satılık. Karşımız böyle Aladağlar, Alacaoğlu Kalesi'ne doğru ve dağ köylerine doğru gitmekte olan yer. Yerimiz Gönen'e dört kilometre mesafede harika bir meyve bahçesi olabilir. Her iki taraf içinde su, yol problemi olmayan, konumu düzgün, değerli tarlalarımız satılıktır. Alıcısına hayırlı uğurlu olsun.